Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta makyajlı Citroen C beş Aircross'la karşınızdayız. Ön tasarımına baktığımızda yenilenmiş piyano tuşlu ızgarasını ve daha belirgin logosunu görüyoruz ve bence oldukça şık duruyor. Hemen yan kısmında da V formundaki gündüz led farları yenilendi ve şık bir aslında ışık imzası oluşturdu. Aşağıya indiğimizde ise işlevsel havalandırmaları yine dikkat çekiyor ve yine hemen plakanın altında da aracımızın bir S U V olduğunu gösteren korumalığı da oldukça belirgin. Bu arada siyah beyazda oldukça güzel durmuş Citroen C beş Aircross'ta havalı bir araba. E, katalogda da baktığımızda e, siyah tavan seçeneği de bulunuyor ve tam e, yanlış hatırlamıyorsam sekiz farklı renk tonu var. Evet, şöyle arka kısmına doğru geçelim ama hemen arka kısmına geçerken de bir aile aracı olan Citroen C beş Aircross'un tavan barlarını da yukarıda görüyoruz. Ama bence alameti farikası arka koltuklarında ve bagajında. Hemen şöyle arka koltuğunu göstermek istiyorum çünkü bagajla çok alakalı arkadaşlar. Şöyle birbirinden bağımsız üç koltuk bulunuyor ve bu kızak formundaki koltuklar ileriye geriye oynuyor. Bagajdaki hacim ihtiyacımıza göre bu koltukları istediğimiz gibi öne arkaya getirebiliyoruz ve yine ihtiyacımız dahilinde şu şekilde katlayabiliyoruz. Hadi şimdi bagaja geçelim ve bizi ne kadar bir bagaj bekliyor ona bakalım. Koltukları da bu arada yatıralım ve en dibe doğru itelim. Bagaja geçmişken farlarımızdan da bahsedelim. üç D görünümlü üç boyutlu far yapımız ve yine Citroen ışık imzasını taşıyor. E, bagajı tek bir hareketimizle açabiliyoruz. Anahtarımız cebimizde ve bizi tam normalde koltuklar açıkken beş yüz seksen litre hacminde aslında geniş bir bagaj hacmi karşılıyor. Ama az önce gösterdiğim gibi koltuklarımızı, kızaklı koltuklarımızı öne doğru dayayıp katladığımızda çok daha geniş bir form elde ediyoruz. Hatta güzel tarafı da şu ortada bulunan kısmı aldığımızda parçayı bizi çok daha geniş, çok daha rahat yükleme yapabileceğimiz bir hacim bagaj bekliyor. İşte aile arabası olması, bir aracın ailenin ihtiyaçlarını karşılaması da bence bu demek.
Özellikle yazlıklardan <laughs> giderken, dönerken en az iki çocuğunuz varsa onların eşyaları uzun yollarda bence çok cazip. Hatta geçen de ben yazlıktan anneme bir eşya taşıdım. C beş Aircross'la bunu yaptık ve oğlum Kaan da aracın içindeydi. Öyle olunca istediğimiz koltuğu yatırdık, istediğimizi sabit tuttuk. Hem yolcuyu hem de eşyayı çok rahat bir şekilde taşıdık. Eşim de çok mutlu oldu. Ve bu formuyla bu şekilde yatırdığımızda hacim tam yedi yüz yirmi litreye kadar çıkıyor arkadaşlar. Tabii şunları da dilerseniz bu parçaları da çıkarıp, bunlar da çok kolay çıkıyor. Şunu şöyle dayayalım. Yani aslında kadın erkek fark etmez, bu bagajı bu şekilde çok rahat kullanabiliyorsunuz. O kadar rahat çıkıyor ki parçalar tek elle bile çıkartabiliyorsunuz. İşte bakın, çok geniş, çok rahat. Bana göre Citroen C beşin en güçlü yanı kesinlikle arka kısım koltuklarının işlevselliği, fonksiyonelliği ve hacmiyle bu şekilde, bagaj hacmiyle bu şekilde birleşmesi. Hadi şimdi ön kısmına geçelim. Ön kısmında ne gibi değişiklikler oldu makyajlı C beş Aircross'ta, onları birlikte inceleyelim. Ön kısma geçtik arkadaşlar. Tabii ki iç mekanda en dikkat çeken kısım orta panel. Baktığınızda artık bir vites yerine burada bir düğme var. İleriye geriye iterek kontrol ediyoruz. Zaten P S A grubunun diğer modellerinde de yenilenen artık görüyoruz bu tarz vites kullanımını. Yine hemen altında Drive Mode tuşları bulunmakta. Bu da yine çok güzel yerleştirilmiş, aracınızı kullanırken rahatlıkla sürücü kontrol edebiliyor. Bir diğer yenilik de on inç büyüklüğündeki e, naviga-, navigasyonlu yeni multimedya ekranı. Aslında renkleri güçlendirilmiş, grafiği de fena değil ama kullanması biraz zaman alıyor. E, klima tuşları dijital. E, ben daha çok manuel olanları tercih ediyorum biliyorsunuz. Allah'tan yine buradan sesi e, kontrol edebileceğimiz, açıp kapayabileceğimiz yine bir manuel tuş bulunmakta. Yine klimayı hemen tuşla aktif hale getirebiliyorsunuz ama ayarları ekrandan yapmanız gerekiyor. Start stopumuz burada. Bu da yine e, güzel bir e, yere yerleştirilmiş. Genel olarak araç ergonomik, kullanımı rahat. E, dizayn olarak da ben beğeniyorum Citroen C beşi. Bir de direksiyonu çok e, güzel, dokunmak e, insanı mutlu ediyor. Sürerken de konforlu. Hassasiyetini de ben beğendim. E, geç, geçen gün biraz uzun yolda yaptım. Özellikle uzun yolda Citroen C beş Aircross'u kullanmak gerçekten keyif. Aracım Shine Bold, yani en üst donanımda yüz otuz beygir gücünde dizel versiyon bir beş e, H D I, Blue H D I olan versiyonu. Tabii dizel olunca ekonomik yakıt tüketimi de devreye giriyor. Böyle olunca da günümüz şartlarında aslında, e, kullanıma uygun bir araç. Her ne kadar elektrikliye geçsek de yine de dizel seçenekler devam ediyor arkadaşlar. E, koltuklarımızın yine deri olması güzel ve oldukça rahat. Zaten Citroen markası deyince benim aklıma gelen ilk konu rahat koltuklar ve süspansiyon özellikleri oluyor. Özellikle e, bozuk yollardan geçerken fren yaptığınızda araçta sarsılmadan hem önde hem arkada rahatlıkla ilerliyorsunuz. Bu çok güzel. E, ve Citroen C beşin iç ferahlığı, iç hacmi de beni diğer rahatlatan etkenleri. Sürüş dinamikleri açısından yüz otuz beygir gücüyle bu dizel motor oldukça kullanıcısını mutlu ediyor. Tabii ki sportif bir araç diyemeyiz tamamen ama yolda sizi üzmeden ara hızlanmalarını başarıyla gerçekleştiren bir araç olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki sekiz ileri E A T şanzımanın bunda katkısını yadsıyamayız. Kullanıcısını mutlu eden bir şanzımanı var. Drive modlarında da, e, özellikle sporu seçtiğinizde o performansı biraz daha, e, güçlü hissediyorsunuz. Direksiyonu dediğim gibi beğenmiştim. Direksiyon tepkileri de bunu destekliyor. Ve aracın yolda gidişi, yola tutunuşu bence güven veriyor kullanıcısına. Bu da önemli ikinci, e, unsur. Sadece izolasyonu ile ilgili bir, e, hafif dizel motor olduğu için içeriye gelen bir ses var ama aracınızın güzel ses sistemiyle müziğinizi açıp bunu da unutabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. C segmenti S U V modellerinden makyajlı C beş Aircross hala iddiasını koruyan bence güzel bir aile aracı. En dikkatimi çeken özelliği de kesinlikle geniş hacmi ve arka koltuklarının kullanım özelliği. Ee, eğer aile üyeleriniz arkada oturacak birden fazlaysa, iki çocuğunuz varsa o bağımsız koltuklarıyla oldukça işlevsel olduğunu söyleyebilirim. Siz de bu segmentte bir araç düşünüyorsanız mutlaka test edin arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.